ELAZIĞ BELEDİYESİ çevreyi korumak ve toplumda çevre bilincini geliştirmek hedefiyle ödüllü bitkisel atık yağ toplama kampanyası başlattı. Kampanyayla 5 litrelik bitkisel atık yağ için bulaşık deterjanı ve süngerden oluşan ikili temizlik seti hediye edilecek. ELAZIĞ BELEDİYESİ tarafından Sıfır Atık Projesi kapsamında başlatılan kampanya doğrultusunda lokantalar, sanayi mutfakları, oteller, yemekhaneler, hazır yemek üretimi yapan firmalarla evlerde oluşan bitkisel atık yağların kanalizasyona dökülerek çevrenin kirlenmesinin önlenmesi sağlanarak geri dönüşüme kazandırılması hedefleniyor. ELAZIĞ BELEDİYESİ Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü tarafından kampanyaya ilişkin yapılan açıklamada daha temiz ve yaşanabilir bir çevre için çalışmalarımız kesintisiz devam etmektedir. Yürüttüğümüz çalışmalar doğrultusunda Çevre Koruma Müdürlüğümüz koordinesinde bitkisel atık yağ toplama kampanyası başlatıldı. Vatandaşlarımız tarafından toplanan atık bitkisel yağlar 153 beyaz masayla irtibata geçilmesi halinde ekiplerimiz tarafından verilen adresten alınacaktır. Toplanan en az 5 litre atık bitkisel yağ için bulaşık deterjanı ve süngerden oluşan ikili temizlik seti hediye edilecek. Toplanan atık yağlar ekonomiye geri kazandırılırken kampanyayla toplumda sıfır atık bilincinin oluşmasına da katkı sağlanmış olacaktır denildi.